Parçaya göre Machiavelli'nin argümanı aşağıdakilerin hangisinde tam olarak ifade edilmiştir? Machiavelli siyasal literatürde iktidar için her şey meşrudur gibi bütün ahlaki ilkeleri çiğnemeyi meşru gören bir düşünür olarak geçmiştir. Oysa Machiavelli bağımsız kent devletlerinden oluşan dönemin İtalya'sının iç kargaşalar ve çok başlıktan dolayı ne kadar can güvenliği ve ticari güvenliğin olmadığı, dış ülkelerin saldırılarına açık bir durumda olduğunu gördüğü için güçlü mutlak bir monarşik yönetimi savunmuştur. Ona göre kral iktidarını kimseyle paylaşmamalı ve iktidarın devamlılığı için tereddütsüz bir biçimde gerektiği durumlarda ahlaki ilkeleri yok sayabilmelidir. Yani Machiavelli'ye göre amaca ulaşmak için her yol mubahtır, her türlü ahlaksızlık, her türlü yalan dolan yapılabilir. Peki bunu iten durum nedir? Dönemin İtalya'sındaki güvensizlik, dönemin İtalya'sındaki iktidarsızlıktır. Gelin bunu şıklarda bulalım. Adana, mutlak monarşi en iyi yönetim biçimidir. Bu tam olarak ifade edilebilir mi? Hayır, edilemez. Bursa'ya bakalım. Kral iktidarda kalmak için halkın çıkar ve güvenliğini mi sağlamalıdır? Hayır, burada tam tersini ifade ediyor. O yüzden eleyebiliriz. Ceyhan'a bakalım. Kral için yalan söylemek, sözünde durmamak gibi davranışlar doğaldır. Evet, bu ifade edilmektedir ama tam mı? Beklesin, elemeyelim hemen. Denizli'ye bakalım. İnsan doğası bencildir. Çıkarı için her şey yapabilir mi? Evet, bu ifade edilmekte ama daha çok Machiavellist bir yaklaşımdan daha çok ne diyelim egoist bir bakış açısını temsil etmekte. Yine elemeyelim. Devam edelim. Edirne'ye bakıyoruz. Güvenlik ahlaki ilkelere bağlılıktan daha önemlidir ve güvenlik için güçlü bir iktidar şarttır. O halde kralın öncelikli amacı iktidarın güçlü olmasını sağlamak olmalıdır. Bunun bütününe baktığımızda rahatlıkla bunu görebiliriz. O yüzden Denizli ve Ceyhan'ı eliyoruz. Cevap Edirne. Parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Felsefi metinlerin argümanlarını tespit etmek genellikle güçtür. Ancak daha güç olan ise o argümanları ortaya koyarken gerçekleştiren argümantasyon sürecinin mantıksal olarak çözümlenmesi ve bir çelişkinin var olup olmadığının ortaya konulmasıdır. Bu nedenle özellikle sistemci büyük filozofların görüşlerini çözümleyen ve eleştirebilenler de yine önemli filozoflar olarak felsefe tarihine geçmiştir. Örneğin Platon'un önemli eleştirmenlerden biri de Karl Popper'dır. Popper, Açık Toplum ve Düşmanları adlı eseriyle yirminci yüzyılda demokrasi adına yazılan hemen her metinde atıf yapılan bu büyük eserini büyük ölçüde Platon'un ideal devletinin eleştirisi üzerine kurmuştur. Kısacası parçadan anladığımız felsefi argümanları çözmek, çözümlemek zordur. Bunu çözümlerken mantıksal olarak çözümlemenin önemli bir iş olduğunu ve büyük filozofların da yine büyük filozofların eserlerini eleştirerek yükseldiklerini görebiliyoruz. Şimdi ulaşılamaz olanı bulalım.
Adana, bir filozofu eleştirmek onun argümanlarını çözümlemeyi mi gerektirir? Kesinlikle evet. Bursa, felsefi argümanlar günlük yaşamdaki argümanlara göre belirlenmesi daha güç argümanlar mıdır? Evet, bakın buradan çıkardık. Ceyhan'a bakalım. Argümanların çözümlenmesi mantıksal yapı ve öğelerin çözümlenmesini mi gerektirir? Kesinlikle evet. Bakın burada mantıksal olarak çözümlenmesini çizmiştik. Şunları eleyelim. Şimdi Denizli'ye gelelim. Argümanların çözümlenmesi mantıksal bir temel mi gerektirir? Aslında Ceyhan'la Denizli çok yakın olmuş. Bunu da çıkarabiliriz. Edirne'ye bakalım. Filozoflar birbirlerinin argümanlarını destekleyerek kendi felsefelerini oluşturur. Destekleyerek değil, eleştirerek, analiz ederek ve onun üzerine yorum yaparak olsaydı olabilirdi. O yüzden Edirne'ye ulaşamıyoruz. Cevap Edirne. Parçada aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmamıştır? Her düşünce ya da bir görüş felsefi olarak ciddiye alınmaz. Bir görüşün felsefi bir görüş olarak sayılabilmesi için o görüşe götüren gerekçe ve dayanakların açıkça ortaya konulması ve bu süreçte kullanılan akıl yürütmelerin dayanak ve öncüllerle varılan sonuçların çelişkisiz olması gerekir. Öne sürülen fikirlerin yol ve yöntemin doğru seçilmesi, tutarlı bir şekilde gerekçelendirilerek güçlü argümanlara dönüştürülmesi gerekir. Argümanların gerekçelendirilebilmesi için akıl yürütmede mantıksal ilke ve yöntemler etkili bir biçimde kullanılır. Görüş ve argümanların doğru ifade edilmesinin koşulu dilin doğru kullanılmasıdır. Dil hem düşüncenin doğru kurgulanması hem de ortaya konulan fikrin doğru ifade edilmesine eşlik eder. Parçanın genelinde her düşüncenin felsefi görüş olamayacağını, bir şeyin felsefi görüş olmasının koşulları sayılmış. Bakalım hangisi üzerine durulmamış, onu bulalım. Adana, bir fikrin felsefi fikir olarak kabul edilmesinin şartları sunulmuş mu? Evet, sunulmuş parçanın genelinde. Bursa'ya bakalım. Düşünce sürecindeki bilimsel aykırılıklardan bahsedildi mi hiç? Bunları belirleme yollarından bahsedildi mi? Hayır hocam, bahsedilmedi. Sen bekle. Ceyhan'a bakalım. Fikirlerin dayanaklarının açıkça ortaya konulmasından bahsedildi mi? Evet. Nerede bakın burada felsefe sayılmasının gerekçe ve dayanaklarından bahsedildi. O halde Ceyhan'ı eleyebilirim. Denizli'ye bakalım. Fikirlere ulaşma ve ifade edilmesinde dilin doğru kullanılmasından bahsedildi mi? Evet hocam. Nerede? Bakın burada. Denizli'de eleyelim. Edirne'ye gelelim. Argüman oluşturmada mantıksal bir tutarlılıktan bahsedildi mi? Evet. Nerede? Bakın burada. Dolayısıyla değerli arkadaşım Bursa aradığımız cevap olacak. Bir cümle ancak ve ancak bir yargı bildiriyorsa, yani doğru veya yanlış ise önermedir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde bir önerme yoktur? Adana, kendini tanı bir önerme midir? Hayır. Neden? Hocam bir yargı bildiriyor mu? Bitmiş bir cümle mi? Hayır. Soru cümlesi olabilir ya da bitmemiş bir cümle olabilir ki bunlar da önerme sayılmaz. Önerme olabilmesi için doğru ya da yanlış bir yargı bildirmeniz lazım. Bursa'ya bakalım. İnsan insanın kurdudur. Bakın biten bir cümle var. Bir yargı var. Bu yargı doğru da olabilir, yanlış da olabilir. O halde bu bir önermedir. Ceyhan'a bakalım. Düşünüyorum, o halde varım. Bir yargı mı? Bir yargı. Var olmanın koşulu nereye bağlamış? Düşünüyor olmasına bağlamış. O halde Ceyhan'da bir önermedir. Denizli'ye bakalım. İnsan zihni doğuştan boş bir levhadır. Ona göre öyledir. Platon'a göre değildir mesela. Bu da bir önerme sayılır. Denizli'ye eliyorum. Edirne'ye bakalım. Savaş ve değişme her şeyin babasıdır. Her şeyin babasını nerede görüyor? Değişmede ve savaşta görüyor. Bir yargı var mı? Var. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Fark etmez ama yine önermedir. Cevap Adana. Çelişiklik, özne ve yüklemi aynı olan ancak hem nitelik hem de nicelik olarak farklı olan iki önerme arasındaki ilişkiyi ifade eder. Konusu farklı olan önermeler arasında bir çelişiklik ilişkisinden söz edilemez. Buna göre varlıkta hiçbir değişme yoktur önermesinin çelişiği aşağıdaki yargılardan hangisidir? Adana, varlık var değildir. Çelişiği olabilir mi? Olamaz. Neden? Bir kere konusu farklı. Ele gitsin. Bursa'ya bakalım. Varlığın özü değişme ve oluştur. Burada değişmenin olmadığından bahsediyor. Burada değişme olduğundan bahsediyor. Bir kere nitelik ve niceliği değişmiş ama konusu değişmemiş. Özne ve yüklem aynı. Aradığımız cevap Bursa olabilir. Ceyhan'a bakalım. Değişen şey gerçekte varlık olamaz. Burada e, gerçekte olup olmadığından bahsettik mi? Hayır. O yüzden seni de eliyorum. Konum farklı. Denizli'ye bakalım. Varlık daima aynı kalan idealardan ibarettir. İdea konusu yoktu. Artı bir de bu yargı diğeriyle çelişmez. Çünkü onu destekliyor. Edirne'ye bakalım. Bazı varlıklar değişemez. Burada da değişmenin olmadığından bahsediyor ki burada olumsuzluk var. İkisi arasında nitelik olarak değişme olmadığı için onun çelişik olduğunu söyleyemeyiz. Cevap Bursa'dır. Aşağıdakilerden hangisi bir tartışmada ileri sürülebilecek bir safsatayı gösterir? Bakalım, argümanlar sağlam ve ikna edici olmayanlar arasında farklı düzeylere ayrılabilir. Argümanlar kasten hileli olarak da kurulabilir. Eğer bir argüman karşı görüşü çürütmek için söyleyenin kişiliğine saldırı içeriyorsa, onu şaşırtmak için mantık dışı sorulardan oluşuyorsa, bilerek ve isteyerek ustaca tutarsız bir şekilde kuruluyorsa bunlar tartışmayı kazanmak için öne sürülen hileli argümanlar yani safsata olarak kabul edilir. Paul Graham anlaşmazlıklar hiyerarşisinin adını verdiği tabloyla bunu oluşturmuştur. Neymiş arkadaşım safsata? Hileli bir akıl yürütmeymiş hocam. Neymiş? Karşı tarafı zor durumda bırakıyormuş. Mantık dışı ve tutarsız bir şekilde kuruluyormuş. Bakalım hangisi bir safsatayı gösterilmiş? Adana, argümanın dayandığı ana fikri bulup onu çürütmek mi? Kesinlikle hayır. Bu mantıklı bir argüman olurdu. Şeye bakalım. Bursa, bir argümanı oluşturan iddiaların birini ya da bir kısmını geçersiz kılmak mı safsatanın görevi? Hayır, değildir. Ceyhan, bir argümanı yanlışlayan karşı bir argüman öne sürmek. Yani bu bir safsatayı gösterebilir mi? Hayır, mantıklı bir argümanı da gösterebilir. Denizli'ye bakalım. İddiaya karşı bir kanıt sunmadan sadece karşı çıkmak mı? Hayır, bu da olamaz. Bir örnek vereyim size. Dünyada en az bulunan şey en değerlidir. Kör at en az bulunandır. O halde En değerli olan şey kör attır. Şimdi bakın burada sadece karşı mı çıktım? Hayır, tutarsız, hileli bir akıl yürütme yaptım. Dolayısıyla bu da olamaz. Edirne'ye bakalım. Tartışma konusu değil de iddiayı ortaya atan kişiyi eleştirerek karşı çıkmak aradığımız cevaptır. Bir safsatayı gösterir. Bakın burada da altını defalarca çizmiş olduk. Cevap Edirne. Buna göre özgürlükçü görüşlere sahip bir kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz? Bakalım. Genel olarak görüş, insanın olay, varlık veya ortaya atılan düşüncelere dair bir anlayış geliştirmesi olarak tanımlanabilir. Anlayış geliştirme yani görüş, kişinin hayatı anlaması ve hayata dair ilke kurallar koyabilmesidir. Görüşlerin oluşmasını eğitim, yaşam çevresi, inançlar, kültürel ve ahlaki normlar, ekonomik ve sosyal durum, edinilen deneyim ve bilgiler etkiler. Görüşler bir kez oluştuktan sonra olay, kişi, davranış ve durumların algılanması, değerlendirilmesi ve yorumlanmasına etkili olurlar. Görüşler yargıda bulunan alanlara göre siyasi, ahlaki, dini, bilimsel, sanatsal ve felsefi görüş gibi çeşitli şekillerde sınıflandırılabilirler. Yani bize parçada anlatılan şey görüşlerin ve anlayışların geliştirilmesindeki süreçtir. Bu süreçte boyunca ekonomik ahlaki normlar, inançlar ve kültürlerin etkili olduğunu ve görüşlerin de çeşitli konularda olabileceğini söylüyor bize. Şimdi özgürlükçü görüşlere sahip bir kişiyle ilgili hangisini söylememiz doğru olamaz, onu bulalım. Adana, özgürlüklerin ön planda tutulduğu bir aile ortamında yetişmiş olabilir mi? Bence yetişmiş olabilir ve baskıcı aile ortamına tepki olarak da yetişmiş olabilir. Dolayısıyla bunu çıkarabiliriz. Bursa'ya bakalım. Eğitim aldığı ortam ve kişiler liberalist yani özgürlükçü olabilirler mi? Olabilir çünkü kişi özgürlükçü bir görüşe sahip. Ceyhan'a bakalım. Kişisel yaşamında geleneklerin ve yerleşik toplumsal değerlerin belirleyicisi olmasına izin vermez. Çünkü bunlar daha çok özgürlükçü değiller de özgürlükçü baskılayan yaklaşımlardır. Buna izin vermemesi çok doğaldır. Denizli'ye bakalım. Toplumsal düzenin insan doğasına aykırı ve gereksiz olduğunu savunur. Bakın bu özgürlükçü bir yaklaşım olmaktan daha çok bu anarşist bir yaklaşımdır. Dolayısıyla bu olamaz. Edirne'ye bakalım. Sosyal ve yasal kısıtlamaların istisna kişinin istek ve düşüncelerinin esas olduğunu savunur ki bu liberalist yani özgürlükçü bir yaklaşım için çok normal bir durumdur. Cevap Denizli olacak. Torricelli deneyi olarak bilinen bu çalışmada aşağıdaki akıl yürütme yöntemlerinden hangisi kullanılmıştır? Torricelli deneyinde yaklaşık bir metre uzunluğunda olan bir ucu kapalı cam borunun içi tamamen civa ile doldurulduktan sonra boru ters çevrilerek içi civa dolu, üzeri açık bir kabın içine bırakıldığında civanın bir bölümünün kaba boşalıp ardından belirli bir miktar civanın sabit kaldığı gözlemlenir. Bu durumda borudaki civanın yüksekliği yetmiş altı santim olarak ölçülmüştür. Civanın tamamının kaba boşalmamasının nedeni üzeri açık kabın üzerindeki hava basıncı ile civa basıncının dengelenmesidir.
Deney sayısı mümkün olduğunca artırıldığında ve farklı genişliklerde borular kullanıldığında yüksekliğin sabit olarak yetmiş altı santim kaldığı gözlemlenir. Böylelikle deney mümkün olduğunca yenilenerek bu yenileme olanağı her zaman açık olmak üzere bir yasaya ulaşılmış olmaktadır. Bu yasa hava basıncı ile civa basıncı arasındaki koşullara bağlı olarak sabit bir ilişki kurmaktadır. Şimdi arkadaşım, bu bir deneysel çalışma mı? Evet. Doğadaki bir çalışma mı? Evet hocam. Bir gözlem var mı? Var. Gözlem sonucunda deney yapılmış mı? Yapılmış. Mümkün olduğunca tekrarlanmış mı? Evet. Peki bir yasaya ulaşılmış mı? Evet. Hocam neden bahsediyoruz? Tabii ki tüme varım yönteminden bahsediyoruz. Bilimin yönteminden bahsediyoruz. Bilimin yöntemlerine bağlı olarak ulaşılmış bir sonuçtan bahsediyoruz. Cevap o yüzden Bursa'dır. Parçaya dayanarak filozof ve felsefeye ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Cehennem başkalarıdır sözünü kullanmamışsınız da en azından muhakkak duymuşsunuzdur. Sağda solda bol bol görürüz bu aforizmayı. Örneğin arkadaşından umduğu cevabı alamayıp sosyal medya hesabında paylaşan ergenler çoktur. Oysa ortada büyük bir yanlış anlama var var olmasına da peki Sartre cehennem başkalarıdır derken tam olarak ne demek istiyordu? Bulantı kitabının kahramanı olan Anthony Rouget'in iflah olmaz bir ergen olduğu için mi öyle tiskintiyle dolanıyordu etrafta? Tabii ki hayır. Bir nedeni, farklı bir temellendirmesi vardı. Temellendirmesini anlayabilmek için Sartre'ın varoluşundaki şu iki varlık kavramını açıklığa kavuşturmamız gerek. Bir, kendinde varlık. İki, kendi içinde varlık. Yani paragraftan şunu anlıyoruz. Öyle paylaştığımız filozofların afilli e, sözlerinin belki tam olarak anlamını bilemeyebiliriz. Çünkü filozof kendine göre bir anlamlandırma, bir temellendirme yapmış olabilir. Şimdi gelin şıklara geçelim. Filozof ve felsefeye ilişkin ne söyleyebiliriz onu bulalım. Adana. Filozof farklı gerekçelerle farklı kavramsallaştırmalara başvurabilir. Evet, aradığımız direkt Adana'da varmış. Sen bekle. Bursa'ya bakalım. Filozof topluma aykırı farklı düşünceler ortaya koyma çabasındaki bir kurgucu mudur? Böyle bir şeyden bahsedilir mi? Yok hocam. Ceyhan'a bakalım. Felsefi düşünce düşüncenin hesabını vermeye değil, özgünlükle ilgili de bahsedildi mi? Özgünlüğe odaklanır dedi mi? Hayır hocam. Denizli'ye bakalım. Filozof toplumda yerleşik düşünme alışkanlıklarına ve değer atfetmelerine baş kaldıran kişi olduğundan bahsedildi mi? Hayır hocam. Edirne'ye bakalım. Felsefe mantıksal bir tutarlılık içinde ilerleyen bir düşünce sistemidir. Doğrudur ama burada mantıksal tutarlılığın tesinden bahsedilmedi. Seni de eliyorum. Cevap Adana.